Aklımızı kullanalım. Bizim şu anda düştüğümüz durum gerçekten çok vahim. Bakın ya, bunu hakaret olarak algılıyor. Niye? Çünkü gerçeği bilmek, gerçeği duymak nefsin zoruna gidiyor. Halbuki gerçek bu. Bakın 1400 yıl önce, 1400 yıl, 50 yıl önce Arapların terk ettiği putperestliği Türkler hortlattı. Bakın lütfen doğru anlayın ya. Onlar Mekke müşrikleri kendi atalarının koydukları kanunlara uyarlardı. Atalarının heykellerini dikerler, onun karşı saygı duruşunda bulunurlardı. Onlara metiyeler düzer, adaklar adarlardı. Şimdi de aynı. Kendilerine Allah'ın hükmüyle hükmedilmesini men eden Mustafa Kemal'in heykellerini dikiyorlar. Karşısına geçip metiyeler düzüyorlar. Saygı duruşu davranışları sergiliyorlar. Bunlar cahiliye döneminden kalma, müşriklere ait adetler ve ahlaklar ve amellerdir. Lütfen ya, burada biraz düşünemiyorsunuz mu siz? Hem ilimi, bilimi, tekniği, fenni bize dayatıyorsunuz, bize uygarlık, bize medeniyet olarak söylüyorsunuz. Hem de yapmış olduğunuz davranışın bundan 1500 yıl önceki Mekke müşriklerinin yapmış olduğu davranışla eş benzer örtüşür olduğunun farkında değilsiniz. Aynısınız işte. Ebu Cehil ve yandaşları da atalarının diktiği putların karşısında teker onlara saygı duruşunda bulunur. Onların koyduğu kanunları Muhammed'in getirdiği Kur'an'a karşı savunurlardı. Sizler de Mustafa Kemal'in getirdiği kanunları Kur'an'a karşı savunuyor. Mustafa Kemal'in heykelleri karşısında tıpkı onlar gibi saygı duruşunda bulunuyorsunuz. Sizinle onlar arasında hiçbir fark yok. Onun için biz günümüzde diyoruz ki kardeşim, meşru olan, belli olan, açık ve net olan bu putperestlik sistemine irade teslim etmek suretiyle al beni hükmet diye, bana kanun koy diye yetki vermeyin. Tıpkı şey gibi, Ebu Cehil'in sistemiyle günümüzün sistemi aynı. Çünkü Allah öyle diyor. Açın okuyun Maide suresinin 50. ayetlerinde. Allah'ın kitabıyla hükmedilmesini istemeyenlere, Allah'ın Resulü'nün getirdiği dinin men edenlere, Allah'ın şeriatından yüz çevirenlere diyor ki onlar cahiliye devrinin idaresini mi istiyorlar? Yani cahiliye devrinin idaresini mi istiyorlar diyor. Bak doğru anlayın. Cahiliye devrinin idaresi Kur'an'a yasamada hak tanımamaktı. Peygamberlerin getirdiği mesajı almamaktı. Meselelerini dine dayandırmamaktı. Aynı şimdi günümüzdeki cumhuriyet sistemi de cahiliye sisteminin aynısıdır, birebirdir. Bunu ölmeden öğreniyorsanız, ölmeden önce duymuşsanız sevinmeniz lazım. İyi ki ben bu inanç üzere ve iyi ki ben bu batıl yol üzere yaşarken ölmemişim. Elhamdülillah bu geceye eriştim. Bu kardeş anlattı, dinledim. Bir git araştır, öğren. Ölürsen öldükten sonra, düşersen şirk üzere kabire, düzeltme şansın kalmayacak kardeşim.
Bitti artık yeryüzünde. Batılın sonu geliyor. Bak bunu anlayın. Allah nurunu tamamlayacak. Allah'ın nurunun zuhur etme zamanı yaklaşıyor. Biz de insanlara hazır olun, hazırlıklı olun. Subhanallah'ın manasını öğrenin. Elhamdülillah'ın anlamını öğrenin. La ilahe illallah'ı öğrenin, gereklerini yerine getirin. Allahu Ekber diyerek Allah'tan başkasına boyun eğmeyin, korkmayın. Hiç kimseden ummayın. Allah'ın Resulü Muhammed'e ahlakta, adette uyan olun. Yediğiniz lokmanın helaline riayet eden olun. Allah'ın farz kıldığı ibadetleri yerine getiren olun. Çevrenizdeki ana babanıza, ehlinize, konu komşunuza bu yaptıklarınızı yapmaya davet edici olun. Bak bunlar kötü şeyler değil. Bunları yaparsak ahirette buluştuğumuzda birbirimize sarılırız. Birbirimize Allah'a hamd ederiz. Rabbim sana hamdolsun. Dünyada beni böyle arkadaşla, böyle kardeşle, böyle tanışla tanıştırdın. Dünyada ölmeden bizi birbirimize